17 yaşındaki lise öğrencisi Taha Yasin Tikkaya Boğaz'ın akıntısında kayboldu. Kuzguncuk sahilinden denize giren genci arama çalışmaları sürüyor.
Balık tutuyorduk arkadaşlarla. Bir bağırış sesi geldi, imdat diye.
Arkadaşlarıyla beraber denize girdi, akıntıya kapılarak kayboldu.
15-16 yaşlarında iki çocuk yüzüyordu. Arkadaşının bacaklarının arasına almıştı. Bağırıyordu. Onu karaya doğru çekmeye çalışıyordu ama maalesef akıntı burada çok olduğu için başaramadı.
Yanındaki arkadaş da ben buradan gördüğüm kadarıyla yani müdahale edemedi. Çocuk bir anda battı zaten.
Olay İstanbul Üsküdar'da yaşandı. Öğle saatleriydi. Bir grup genç Kuzguncuk sahilinden denize girdi. Öğrencilerden 17 yaşındaki Taha Yasin Tikkaya bir süre sonra akıntıya kapılarak kayboldu.
İstanbul Ataşehir'deki Faik Somer Spor Lisesi'nde okuyan 8 öğrenci dün öğle saatlerinde Kuzguncuk sahiline geldi. Gençler hep birlikte denize girdi. Ancak bir süre sonra 17 yaşındaki Taha Yasin Tikkaya akıntıya kapılarak denizde kayboldu.
Büyük ihtimalle yoruldu bu arkadaş. Ya hipotermiye girdi ya kramp girdi ayaklarına.
Ekipler akıntıya kapılıp kaybolan Taha Yasin'i arıyor.
Dün öğle saatlerinde alınan ihbarın ardından bölgeye hemen ekipler sevk edildi. Kıyı emniyeti ve dalgıçlar suyun altında özel cihazlarla genci arama çalışmalarını yürütürken deniz polisi de botlarla yüzeysel çalışmalarına devam ediyor.
Ailesi Boğaz'ın sularında kaybolan oğullarının bulunmasını umutla bekliyor.
Devamlı ikaz ediyoruz. Söylüyoruz arkadaşlar açılmayın. Burası çok tehlikeli. Akıntı var.
İşgal altındaki Batı Şeria'nın